Merhaba arkadaşlar, ben Enes. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyorum. Ee, Minecraft'ta bir mod yükledim. Onu göstereceğim. Ee, çoğunuz biliyordur. Gireyim oyuna bir dakika. Ee, Shader mod yükledim. Oyun bayağı güzel gözüküyor bu modla. <laughs> Sular falan. Ee, belki biliyorsunuzdur, belki bilmiyorsunuzdur. Yani ben bilmeyenler için söyleyeyim. Ee, bu Bu modun linkini aşağıya koyacağım. Bu arada on tane yumurta vardı, onları attım. iki tane tavuk çıktı. Ee, bu modu yüklemek için, yani modu yüklersiniz ama en azından böyle bir otuz F P S alabilmek için bilgisayarınızın Battlefield üçü kaldırması gerekiyor. Yani, e, ben şu anda kaç F P S alıyorum? yirmi bir F P S alıyorum. Videoda olduğum için. Yani kasmadan oynayabilmek için bilgisayarınızın en az bir Battlefield üçü kaldırması gerekiyor. Medium'da falan. Yoksa kasarak oynarsınız. Ben niye buraya düştüm abi ya? Videolara bundan sonra bu şeyle devam edeceğim. Bu modla devam edeceğim. Daha güzel gözüküyor bence. Umarım beğenirsiniz. Bu arada evet, eski mouse'um. Şey yaptım. Ee, üst katı tamamladım. Sonra ya abi açıl ya açıl. Sonra dediğim gibi oo, bunlar büyümüş. İki tane tavuk çıktı yumurtalardan. Onları videodayken yapacaktım. Şey olmadı. Bunları niye buraya ektim lan? Neyse. Aklıma gelmedi. Gereksiz gibi geldi. Yumurta atıyorum sonuçta. Şunları da koy. Her şeyi koy abi, her şeyi. Taş. Bir tek bu kadar mı taşım bu? Güneş batarken kare oluyor. Şu anda e, gecenin dördü. <laughs> Çok bağıramayacağım. Çok da uzun bir video olmayacak bence. Şu pickaxe'leri al. İlk önce şunları tamam mı? Yeter bu kadar. Dur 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 dur.
Okey. Tamam, gidelim. Hmm, gece oluyor. Gece yolculuklarını sevmem. Şurada uyuyalım. Şu gölgelendirme falan benim çok hoşuma gidiyor ya. Daha neden şimdi bu böyle yirmi F P S? Neden yirmi F P S'sin sen? O ne lan? Ha, çitler sallanıyor zannettim. Şimdi madenimize gidelim. Madenimizde benim bildiğim bayağı gezilecek yer vardı. Oralara bir bakalım. Boğazım çok kötü oldu şu anda. Bir dakika ya. Şunları biraz düşürebilir miyim abi? Ne oldu? Bu ne lan? Yok, böyle de değil. Sen binde kal. Ne bu? Oha. üç bin değil. Sen de binde kal. Ben neyi düşüreceğim abi? Bu ne? Hmm, hmm. Ne yaptım? Smooth lightings. Neyse. Nereden gidiyordum lan? Yanlış tarafa girdim değil mi? Yok lan, doğru taraf. Nereden gideceğim? Nereden gideceğim? Ha, buradan. Şunları yok, şunları değil, taş topla biraz. Tek sevmediğim şu bloklar neden beyaz? Neden beyaz oluyor? Onu daha çözemedim. He, bu arada. Nerede? Şunu bright'a alayım. Bu arada videonun ayarlarını kastım, şey yaptım bayağı. Bunları bayağı düşürdüm. Şu V bobbing falan.
Zaten şu Minecraft'ta hiçbir boka yaramıyor. Grafikleri fast'e aldım. Başka bir şey yapmadım zaten. Orada Smooth Lightings açınca çok daha güzel gözüküyor bu shader mod. Şu an açtım değil mi? Tamam, açık, maksimum gelmiş. Gidelim gidelim gidelim. Gidelim. Bu ne lan? Bu ne oğlum? Bu ne? Nereye gideceğim ben? Oğlum nereden nereden gideceğim lan? Burada kömür varmış, görmemişim. Abi benim bulduğum yer nerede? Neyse kömürleri toplayalım. Oh, bok gibi kömürümüz var. Hmm, nereye gideceğim ya? Şu an çok kafam karıştı cidden. Buradan geldim. Tamam. Çıktım abi, kır şunu. Öküzüm ben. Öküzüm. Geri zekalıyım. Orada koskoca yolu görmemişim. Ya şu maviliği değiştiremiyorsun. Şunu fancy alsam. Yok. Neyse kalsın fancy de ya. Çok da maden sorunu yaratmıyor. Maden sorunu, F P S sorunu. Kaç F P S? otuz. Nereden gideceğim? Buradan gitmeyeceğim herhalde. Burası taşlık, odunluk. <coughs> Boğazım çok kötü. Birkaç gündür bu yüzden video çekemiyorum. Nereye gideceğim lan? Nereden geldim ben? Abi. Nereden geldim ben? Buralara hep geçtim ben değil mi?
Buradan geldim. Kaybolduk lan küçücük cave'de. Şu sesler çok benim sinirimi bozuyor. Bu tarafa gittim, bu tarafa gideceğim. Ya bu tarafa gitmeyeceğim. O tarafa da gitmeyeceğim. Bu tarafa gideceğim lan. Şurada sanki abi niye göremiyorum ben bu yolları? Aha. Aha, yeni maden. Buradan devam. Buradan come on. Biz buradan go. Biz buradan bir go'layalım. Bu arada haftaya Semih geliyor. İnşallah başlayacağız buna. Mutlu Minecraft'ta. Wow. Hmm, bitmemiş iyi. Oh oh oh. Oh oh oh. Oha. Zifiri karanlık. Cidden korktum yani görünce orayı, böyle bir boşluk gibi bir şey. O ne? O ne? O ne? O ne? Diamond mu? Diamond değil. O ne? Abi çok korkunç ya buralar. Bu ne oğlum? Beyaz mı bu? Gold mu lan bu?
Neyime yarayacak gold? Nereme sokacağım? Ee, bir sonraki bölümde evimi genişletmeyi düşünüyorum. Abi çok parlak. Bu ne, çok parlak. Bildiğin şey, hmm, hani olur ya böyle Star Wars filmlerinde falan birden böyle ekran bembeyaz olur. Arkadan gelen mavi ışıklar falan. Onun gibi. Kırdıkça böyle içinden beyaz parlayacakmış, patlayacakmış gibi duruyor. Hmm. Yukarıya bakalım. Abi bu ne? Her yer bir yere açılıyor. Çekil bir yarasa çekil. Of çok büyük. Çok büyük. Ay. Ay. Ay bu ne? Bu ne? Oğlum bu ne? Aa, burada iron varmış. Okey tamam. Hmm. Burası bitti. Şuradan şu torcu alayım. Şimdi şu tarafa gitmek istiyorum. Burada iron. Iron'ımızı aldık. Var mı altında? Yok. Abi diamond gibi durmuyor muydu az önce bunlar? Bir an böyle sustum, sevindim. Çok yüksekmiş gibi geliyor gerçekten, çok karanlık. Acayip karanlık. Ben bile karanlık görüyorum. Şu Wow, bu ne? Wow, bu ne? Şunların yarısını stick yap. Tamamdır. Oh. Oh aydınlık. Aha mantar. Mantar buldum. O ne lan? Ananı sikeyim. Ananı sikeyim, o ne? Suymuş lan. Parlıyor bir de. Parlama lan. Oğlum ben bu şeydir. Ananı. Abi bu oyun, bu mod yükledikten sonra neden daha korkunç olmaya başlıyor? O ne lan? Yüzeye mi çıkıyor?
Bu ne oğlum? Ben niye hiç acıkmıyorum? Peaceful'da. Peaceful'da. Allah belanı vermesin. Peaceful'a kim aldı bunu? Allah Allah. Ne oluyor? Çölün ortasına gelmiş. Tamam, devam edelim. Ha, ha, korktum. Bağırma. Bağırma, korkuyorum. Abi gecenin dördü. <gasps> Ah, hayır. Of, kulaklarım. Ah. Ah. Ah, çok korkunç. Abi çok kötü tırsıyorum şu anda. O ne lan? O ne? Ha. Patlama lan. Amına koyayım, patlama. Heh. Abi dörtten korkuyorum, dörtten korkuyorum. Bu ne lan, niye mavisiniz siz? Arkamdan gelecek değil mi bir şey? Yok, gelmedi. Bu lava niye bu kadar parlak? Abi sen niye bu kadar parlaksın? Of, çok karanlık. Bir bok göremiyorum. Siz hiç göremeyeceksiniz herhalde. Hemen kır şunu. Hadi. Hadi gidelim. Niye bom... Ben bir şey demiyorum.
Şimdi gidelim bakalım şu taraflara. Şuraya gitmemişiz. Ne var burada? Ne var? İn aşağı. İn. Bu kadar mı? Buradan maden çıkar mı? Çıktı. Oha. Oha. Böyle bir bağlantı beklemiyordum. Cidden böyle bir bağlantı beklemiyordum. Hadi abi hadi. Yardırıyorduk aşağı doğru ama nereye geldim ben böyle? Buradan gidelim şimdi de. Abi çok karanlık. Çok karanlık. Ben bu kadar karanlık sevmem. Bir arkadaş brightness'ı aç demişti. Açtım. Bir bok fark etmedi. Kapatayım. Bir dakika, şu karanlık yere geçeyim mi? Kır abi bunu. Aç abi brightness'ı. Bir bok fark etmiyor. Herhalde moddan dolayıdır. Ben artık eve gitmek istiyorum. Çık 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 çık. Bu ne? Iron varmış. Burada almamışız. Hop aldık da. Bu arada sesler geç gelmiyor. Ben geç tepki <laughs> veriyorum. Hop buradan da inelim. Şurada da bir tane iron varmış. Görmemişiz. Bir tane demiş. Ne oluyor lan? Korktum. Artık eve gidelim. Gitmediğim daha bir sürü yer vardır. Yani muhtemelen. Ama acıkmaya başladım. Yanıma da yemek almamışım. Şuradan hemen. Yardır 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 yardır. Yardıramıyoruz. Böyle yavaş yavaş gideceğiz. Kılıcı da alayım elime. Mesela buraya gelmemişiz. Hemen buradan ironlarımızı alayım ben. Al abi al. Al bunu da. Var mı? Yok. Şuradan Niye mavisiniz abi? Particles'lar niye mavi? Niye mavi particles? Biri bana bunu açıklasın. Nasıl düzeltebilirim bunu? Biri açıklasın. Hmm. Köpek sesleri falan geliyor bana. Benim tavuk mu bu? Tavukum. Geldim oğlum. Geldim. <gasps> Neresi burası? <gasps> Allah. Allah, village'in yanına gelmişim. Tövbe tövbe. Uf. Geber lan. Abi şu çimenleri az önce creeper zannettim. Geber. Yumurta. Alırım. Allah. Oh, spider. Göze bak. Ha. Niye bu kadar parlıyor? Siktir lan. Ya siktir git. Neredesin? Geber. <gasps> Oo, babacı babacı. Abi. Abi bunu bana yapmayın ya. Ne olursunuz uyu. Uyu sabah olsun gidelim. Ne taraftaydı lan onlar? Ne taraftaydı oğlum? Ha! Ha! Hoca! Ha! Abi. Ha! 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 Abi beni bu kadar niye korkutuyorsunuz ya? Korkutmayın. Sabah beş olmuş saat. Yuh. Dört buçuktan başlamıştım. Hadi. Abi çok parlak gözleriniz. Gözleriniz niye bu kadar parlak? Creeper. Creeper siktir git. Orospu Creeper. Ah. Alırım yumurtanı. Tut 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 tut. At bakalım. Tut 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 tut. İnşallah itemlarım oradadır.
Abi. Abi. Nerede benim bu kadar şey topladım? Bu kadarcık mı? Iron pickaxe'ler. Oh, buradaymış iron'lar. Oh. Şu su, su efekti çok iyi değil mi ya? Oha ne çabuk acıktım lan. Hıçkırık tuttu. Tut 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 tut. Tut tut. Ha. Va. Tut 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 tut. Evimi yine bulamayacağım galiba. Tut, ha bulduk. Okey. Tamam. Tut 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 tut. Şu ağaçlar sallanıyor galiba. Evet. Ya vallahi çok güzel olmuş. Tavsiye ederim yani, yükleyin. Eğer bilgisayarınız kaldırıyorsa. Bunlar tavuklarımız büyümüş. Yuppi, tavuklarımız büyümüş. Şimdi gelin bakalım siz bana. Neyle seviştiriyorduk sizi? Aa, bak size kardeş getireceğim şimdi. Abi at artık, at artık şunları, at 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 at. Şu iron'ları ver. Pişin abi siz. Hop. Hop. Aha çıktı bir tane. Gelin bakalım. Gel babuş. Hop. Hop. Sevişin. Oh oh. Hadi bakalım. Oh, bir tane çıktı. İkiz doğuramıyor muyuz? Şunu, şunu alayım şuradan. Sugar cane'ler. Bu arada bu sugar cane'ler toprakta üç dört oluyor dedim. Ee, onu yanlış biliyormuşum ben galiba. Ee, toprakta daha hızlı büyüyormuş ama e, bununla aynıymış. Yani toprağa yani kuma ekseniz de dört olabiliyormuş ya sanırım. Evet, bunlar pişsin. Ben de videoyu şurada suyun içinde ekmek yiyerek bitirmek istiyorum. Şunları ekmek yapalım. Hop hop hop. Oha. Hop hop hop. Tamamdır. Ee, hadi bakalım. Ben Enes ve bugünlük de benden bu kadar. Herkese iyi günler. İyi eğlenceler. Nam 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 nam. Nam nam.